Selamünaleyküm cümleten. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videom kış hazırlıkları videosunu çektim sizlere. Kış için neler hazırlıyorum, neler yapıyorum videosunu çektim sizlere bir fikir olsun diye. Siz neler yapıyorsunuz bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Siz neler hazırlıyorsunuz? Benim gerçi hepsi değil de biraz yaptıklarımı sizlere göstermek istedim. İlk önce karnıyarık için fırın tepsisini fırında ben kızartıyorum bu şekilde. Çok yağ da kullanmış olmuyoruz. Fırında davlumbaz da kirlenmemiş oluyor. Mutfağımız kirlenmemiş oluyor. Güzelce patlıcanlarımızı alacalı soyduktan sonra fırın tepsisine alıyoruz. Üzerine biraz yağ gezdiriyoruz ki güzelce kızarsın. İşte bu şekilde yağ miktarını yarı yarıya da indirmiş oluyoruz. Bu şekilde gerçekten hem yağ az gidiyor hem de dediğim gibi fırınlar, ocaklarımız, mutfağımız kirlenmiyor. Bu şekilde yağ döküyoruz. Hepsini güzelce ben elle güzelce her yerine gezdirecek bir şekilde buluyoruz yağ patlıcanlarımızı. Tabii tek elle biraz zor oluyor. Sonra telefonu bırakıp güzelce ben yağladım her yerine. Bu şekilde her yeri güzelce yağ gezdirdikten sonra tabii siz yağlı kağıdın üstünde de yapabilirsiniz. Tabii kullanırsanız bile yine yağ biraz gezdirmeniz gerekiyor. Güzelce kızarsın. İki tepsi birlikte atıyorum. 200-250 derecelik fırında alt üste koyuyorum bu şekilde. Altı kızardığı zaman tepsilerin yerini değiştiriyoruz. Bu şekilde güzelce kızardı. Ve artık kış için saklanmaya hazır bir şekilde. Bu şekilde hepsini güzelce buzdolabı poşetlerine paylaştırdım. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra tabii buzdolabına kaldırıyorum. Bu şekilde 4 poşete ayırdım ben. Orada konservede yapmışım. Onlar da gözüküyor. Tabii konserve videosunu da çektim. Kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi gelelim dolmalara. Burada patlıcan ve biber dolmasını hazırladım kurutmak için. Bizde güzelce kuruyor. Patlıcan 2 günde bile kuruduğu oluyor. Burada biberlerim var kurutmak için. Biberler biraz daha geç kuruyor. Bu şekilde iplere asıp balkonumuza asıyoruz.
Ben önden de birkaç kilo daha yapmıştım. Bunlarla kuruyunca Allah'ın izniyle bizde yeterli oluyor. Bunlarda biberlerin kapağını çöpe atmıyorum. Bu şekilde biberleri kapağını kurutup patlıcanları da oyduktan sonra içlerini kurutuyorum bu şekilde. Aynı şekilde domatesleri de güzelce göstereceğim birazdan sizlere. Kurutuyorum. Onlarla çok güzel bir kurutulmuş kış sebzelerinden kış türlüsü yapıyorum. Hatta onu da kanalımda bulabilirsiniz. Kurutulmuş sebzelerden türlü tarifi diye. Bu şekilde domatesleri de 2-3'e bölüp üzerine biraz tuz gezdirip güzelce kurutuyoruz. Çok lezzetli oluyor bu şekilde türlü de gerçekten kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer ki bulunduğunuz şehirde kuruyorsa bu şekilde kurutulmuş sebzelerim, biber, patlıcan bu şekilde kurudu. Ayrı ayrı kullandığım domatesleri ayrı bir buzdolabı poşetine koyup güzelce ağzını hava almayacak şekilde kapatıp bir poşete, bir torbaya kaldırıyorum. Kış boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde konservelerimi de hazırladım. Dediğim gibi konserve yapımı videomda var. Bu da kapaklarından çıkan salçayı yaptım. Yani konserve yaptığım domateslerin kabuklarından güzelce kaynatıp blenderdan geçirdim. Salça tarifim de var. Videomda bulabilirsiniz. Salçamız da bu şekilde. Hepsi el emeği, temiz, hijyenik. Rabbim hepimize ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.